Hepinize selam dostlar. Hoodies Community'den Halil ben. Bugün sizlerle birlikte Kroma'nın galxe görevlerini tamamlayacağız ve token'dan %7 ayrılmış olan token'dan nasıl airdrop alabiliriz buna bakacağız. Öncelikle her işlem için bütçeniz yetmese bile en azından social görevleri tamamlayarak gördüğünüz gibi retweet at, like gibi yine puanları toplayabilirsiniz. Phase 1, yani bütün phase'ler 29 Ocak'ta bitecek. Önümüzde 20 gün var. Ben gazlar düşmüşken, giveaway düşmüşken videoyu da sizlere çekmek istedim. İlk görevimiz Kroma'yı takip edip Kroma'nın bir tweetine retweet atmak. Şöyle göstereyim. Bakın ben retweet attım. Onayla diyorum. Ama onaylamadı. Onayladı, hayret. Az önce onaylamamıştı. Daha sonra Kroma'nın Discord'una katılıyoruz. Ben katılmış mıydım hatırlamıyorum. Katılmamışım. Katılacağım bundan sonra da. Ve bir quiz çözüyoruz. Yes diyorum. Buna da yes diyorum. Soruları sallayarak yapıyorum. Çok mühim değil. Doğru çıktı. Hepsi yazmış. Ve herhangi bir amount'ta native bridge'ini kullanacağız Kroma'nın. Ben daha önce 0.01 Ethereum göndermiştim. 0.013. Şimdi sizlerle birlikte 0.01 daha göndereceğim. Şurada bir F5 atayım. Bakiyeyi yeni çektim. Dilerseniz bu native bridge yerine farklı ağları da kullanabilirsiniz. İşte Owlto vesaire kullanarak sizler de yapabilirsiniz işlemlerinizi. Burada 0.08 çekeyim hatta, belki giveaway'den hata yiyebiliriz. İşlemin gelmesini bekliyorum. O kadar yüksek gas fee çıkarmıyor. Move your funds diyorum Kroma'ya. 3 dolar fee ödeyerek Ethereum'u Kroma'ya geçiriyorum. Ve birazdan gelip bu görevi onaylayacağım. İkinci göreve geliyorum arkadaşlar. İkinci görevimde yine gördüğünüz gibi Kroma'ya Ethereum geçirmek. Gördüğünüz gibi. Ve Discord üyesi olmak. Diğer bütün görevler aynı. Yine buradan bir tane de Puzzle NFT alıyoruz. Geldim Phase 2'ye. Burada Owlto'yu takip et diyor. Ethereum, USDC, USDT veya işte ne kullanırsan Owlto üzerinden bir tane geçiş yap diyor. Ben Arbitrum'dan Owlto'ya şimdi Ethereum geçireceğim. Fee düşük olduğu için Arbitrum kullanıyorum. Siz Optimism'de kullanabilirsiniz veya ZK Sync Era'da kullanabilirsiniz. Size kalmış. Şöyle şunu Arbitrum'u geçiriyorum gördüğünüz gibi. Karşıma da Kroma seçiyorum.
Ama nedense Arbitrum bakiyem yenilenmedi. Ha, Optimism'e göndermişim çünkü. Okey, o da olur. Onu da yeriz. 0.01 Ethereum'da Optimism'den Kroma'ya gönderiyorum bakın. Çok düşük bir miktar fee ödeyeceğim. TX ücreti. Ve işlemi onaylıyorum. Gördüğünüz gibi bunu da kapatıyorum. Burada Uzumi Finance'ı takip etmemi istiyor ekstra. Ve Uzumi Finance üzerinde şöyle bağlanayım. Token eklememi istiyor. Şöyle detail dediğim zaman herhangi bir alt limit yoktu ama minimum bir 10 dolarlık 12 dolarlık likite ekleyeceğim ben. Gidelim Uzumi Swap'e. Pardon, burada swap yapıyoruz. Bir sonraki görevdeydi likite ekleme kısmı. Hemen swap atalım. Şöyle cüzdanımızı Kroma'ya döndürelim burada. Bakın Kroma ağına geçtim. Ethereum'larımı USDT'ye döndüreceğim. Cüzdanımda Kroma ağında 0.01'lik swap atacağım. Ama bakiyemi görmüyor şu an. Bir disconnect deyip tekrar bağlanayım MetaMask cüzdanımla. 0.001. Nedense bakiyemi görmüyor şu an Uzumi arkadaşlar. Sebebini anlamadım. Insufficient balance diyor. Ethereum var ama bakayım. Ha, şimdi görmeye başladı. Ha, şimdi gördü. Swap diyerek 0.01 Ethereum'u 22 dolara çeviriyorum. USDT'ye çeviriyorum. Onaylıyorum işlemimi. Swap işlemim gerçekleşti arkadaşlar. 48 saatte bir snapshot alınıyormuş. OK deyip geçiyoruz. Evet, LP ekleme bir sonraki adımda. Buradan şimdi geldim liquidity kısmına. Ya da direkt Pools'a gireyim. Pools'tan USDT şeklinde ekleyelim. Add liquidity diyorum. Şuradan 8 dolarlık USDT karşılığında 8 dolarlık Ethereum şeklinde toplamda 16 dolarlık bir likite ekleyeceğim. Approve USDT diyorum.
Gelen işlemi burada onaylıyorum. Ve daha sonra create diyerek pool'a likite eklemesi gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi likitemi ekledim. Bunun minimum 3 gün kalması gerekiyormuş. 48 saatte bir snapshot alınıyor. Gelmişken 5 puanımı da alayım şuradan. <laughs> Diğer görevlerde günübirlik onaylanıyor. Yine şu swap görevi de 48 saatte bir onaylanıyor. Daha sonra aşağı iniyorum. Bütün bu görevler onaylanınca buradaki NFT'yi alacağım. Üçüncü göreve geldim. Hypermarket'te bir tane NFT al veya sat diyor. Şöyle Hypermarket'i açalım. Crave Social diyor. Yine Crave'de bir alım satım yapacağız. Aa, o şansımıza 10 Ocak'a kadar kapalıymış Hypermarket arkadaşlar. Ya ucuz herhangi bir NFT'yi al sat yapabilirsiniz. Onun yerine gelin Crave'e gidelim. Bir tane key alalım Crave'den. Continue Access. Sign diyorum. Kromatika'nın social fee'si bu da. Crave. Şöyle cüzdanımızla bağlanalım. Cüzdanımızı linkleyelim. Tekrar gelen işlemi onaylıyorum. 36 cent'te burada bir şey ödüyorum. Ve bekliyoruz. Onayladı işlemi. Sanırsam burada da kendi key'imi alıyorum artık. Okay, save diyelim. Şöyle bir tane kendi key'imden alacağım ucuz olduğum için. Siz de kendi key'inizi alabilirsiniz burada. Görevi tamamlamak için.
Yine bu da herhalde 24 saatte bir onaylanacaktır. Burada bir tane de Kroma'dan domain alacağız. Bu kısım için. Yani üçüncü görev için son kez. Hemen bir tane de domain kapalım kendimize ucuzundan. Şöyle bakayım, ismim alınmamıştır umarım. Bağlandım cüzdanımla, available diyor. Bakalım ne kadar. Okey. Birkaç dolara geliyor. İsmimizi de alalım hemen. İsmimizi de aldık dostlar. Registered oldu. Ha, direkt onayladı bunu. Bunun da puanını alalım. Yine diğer bütün görevler onaylanınca buradan da NFT'mizi alacağız. Page 4'e geldim şimdi. WEMIX'e git diyor. Gidelim burada bir hemen şunu onaylatalım. Okey. Kendi kafası isterse onaylasın. WEMIX'te bir swap at diyor. 10 WEMIX'lik swap atmamızı istiyor. Şurada 10 WEMIX göndermelisin diyor bir sonraki task için. Ve WEMIX stake et diyor. Hemen yapalım bunu da. Connect Wallet diyerek cüzdanımla bağlanıyorum yine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Elimizde WEMIX yok ama WEMIX almamız lazım. WEMIX'i de herhalde Izumi'den alacağız. Bir bakalım Izumi'ye. Var mı burada WEMIX? Evet, buradan alıyoruz. 10 tane alacağım. Hocam bugün inşallah aldıracaksınız bana bunu. USDT ile almayı deneyelim be. Fiyat getirmiyor. Burada bekliyorum. <clears throat> Burada niye fiyat getirmediğini anlamadım. Şimdi Galxe'ye bakacağım. Alabileceğimiz bir yer var mı diye. WEMIX'i transfer et diyor ama WEMIX'i alamıyoruz. Öyle bir saçmalık var. Yani 98 centmiş. 15 dolarlık alalım diyeceğim. Ama aldırmıyor. Ben bu işleme bakıp hemen geleceğim arkadaşlar. İzmir'den alamıyoruz WEMIX'i. Merkezi borsalardan alıyoruz. O yüzden ben şimdilik bunu pas geçiyorum bu görevi arkadaşlar. Sadece şu visit ve retweet görevini alıp geçeriz. Geliyorum Python görevine. Burada 2 4 tane social görev var. Quiz var. Bir de bunları yaparsınız diye direkt atlıyorum. Ve 8. göreve geliyorum. Burada LogX'te 100 dolarlık bir trade yapmamız gerekiyor. LogX vadeli işlem borsası. Aynı zamanda 10 dolarlık likite ekliyoruz. Yine Easy'de swap atıp <clears throat> likite ekliyoruz. 3 gün boyunca durması gerekiyor. Coin 98 wallet kurduruyor bize ve yeni bir wallet kur diyor. Bir tık uğraştırıcı bu görevler ama yine çok fazla maliyeti olan görevler değil. Son göreve geldiğimde ise burada günlük girip bir oyunda günlük görevi yapmanız gerekiyor. Yine basit olduğu için bunu da anlatmıyorum. Social görevler genel olarak. Burada Kromatika token'ın %7'sini airdrop olarak dağıtacak. Bu görevlerin önemli olabileceğini düşünerek de ben de sizlere bu videoyu hazırlamak istedim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.